Basit bir sandık görünüyordu. Ama şunlara baksana, bunlar resmen altın. Nasıl güzeller. Üstelik çok da ağırlar, çok güzeller. Vay canına. Bu altınlarla ben köşeyi döndüm. Çok büyük ve güzeller. Bana da çok yakıştı. Aa, o sinsi çanda yok mu? Ağzının payını verdim ama. Amalayla uğraşmak neymiş, ona gününü gösterdim işte. Hıh. O cadı var ya o cadı. Aman tanrım. Tanrım, sadece bir kere, bir kere, bir kere oğlumun babasının kalbini kazanayım, sevgisini kazanayım. İşte o zaman tam bir kraliçe olacağım. Kraliçe olacağım. Kraliçe olacaksın Amala.
Evet Şirikant söyle. Bak o ihaleyi kaçırmamamız gerek. Sen onları oyala, ben geliyorum. Tamam.
Canım.
Evet söyle Ichcha.
Ben Ichcha değilim. Ben Amala.
Ee, <sighs> özür dilerim. Neden ağzımdan Ichcha çıktı? Nasıl oldu da ben Ichcha dedim böyle?
Sorun değil. Heh. Sana, sana bir şey söyleyeyim mi canım? Biliyor musun ben var ya oğlumuzun ne hissettiğini çok iyi öğrendim. Evet. Aslında Mukta'ya aşık olmuş, yemin ediyorum. Telefonunda Mukta'nın bir sürü kocaman fotoğrafı vardı. Kendi gözlerimle gördüm, kocaman fotoğraflar vardı. Ben de onu çok güzel buluyorum. Çok güzel değil mi gerçekten?
Ichcha'nın bilezikleri.
Hayır. Hayır, bu bilezikler benim. Benim bileziklerim bunlar. Evet, gerçeği söylüyorum. Aa, aa, unuttun mu? Biz evlenirken bunları bana teyzem vermişti. Evet. Üstelik sen de çok beğenmiştin. Öyle değil mi? Evet, çok beğenmiştin. Hatta o kadar çok beğenmiştin ki teyzeme teşekkür etmiştin. Unuttun mu? Söylüyorum sana işte, hatırla artık. Aa, ben... Ben unutmuşum, Yuvrac'a şerbet yapmam gerekiyordu. Ben hemen gideyim, oğlumun şerbetini yapayım. Tamam mı? Hemen geleceğim ben.
Neden bu bileziklerin Ichcha'yla bir ilgisi olduğunu düşünüyorum?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।